Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emrah Vural. Bugün sizlere Türkmenistan vatandaşlarının ülkelerine gitmeleri hakkında bildiğim bazı şeylerden bahsetmek için karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Türkmenistan vatandaşları şu anda sırayla ülkesine gidiyorlar. Haftada bir, iki haftada bir uçaklar gelip sırayla vatandaşlarını alıp oraya götürüyor. Ama sürekli insanlar bilet alıyor. Daha sonra uçak olmadığını öğrenip tekrar biletini değiştiriyorlar. Şu anda kesin bir tarih verilmemiş. Yani Türkmenistan'a tam olarak yollar açılmamıştır. Sadece sırayla haftada bir charter uçuşları var. Bu uçuşlar yapılıyor. Ama sizin burada Türkmenistan havalimanındaki kişilerden bilet alıp daha sonra yollar açılacak diye beklemeniz tamamen para kaybı. Hiç tavsiye etmem. Eğer gerçekten gitmek istiyorsanız ve maddi durumunuz varsa o zaman çok para harcayarak da gidilebiliyor. Yani biliyorsunuz dünyada maalesef para her kapıyı açtığı gibi bu yolda da böyle bir imkan var. Fakat insanların tabii buraya gelme amacı para kazanıp ülkelerine para göndermek. Daha doğrusu burada dolar kazanıp doları Türkmenistan'a göndererek oradaki ailelerine bakmak ve bu şekilde geçimlerini sağlamak. Gönül ister ki herkes çok para kazansın ve herkes çok para kazandığı için de ülkelerine çok para harcayarak da gidebilsin ama maalesef Türkmenistan'ın durumu da belli. O yüzden Türkmenistan'a gitmek isteyen, yani kendi ülkesine gitmek isteyen Türkmen vatandaşlar yollar tamamen açılmadan bilet almalarını tavsiye etmiyorum. Konu bununla alakalı. Eğer maddi durumunuz varsa ve Türkmenistan'a acil bir şekilde gitmek istiyorsanız bunun bir yolu var. Veyahut da rahatsızlığınız, herhangi bir hastalığınız, ciddi bir hastalığınız varsa zaten konsolosluğa gittiğinizde size bu konuda yardımcı oluyorlar ve hemen erkenden gidiyorlar. Örnek verirsek yakınlarda bir Türkmenistanlı bir akrabamız, eşim Türkmenistanlı olduğu için Allah yardımcısı olsun, kanser hastası olduğu için erkenden ülkesine gidebildi. Yani bu durum gibi ciddi hastalıklarınız varsa Türkmenistan zaten size hemen yardımcı oluyor. Sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Eğer bana ulaşmak, benden danışmanlık hizmeti almak veyahut da bilgi almak isterseniz 0534 586 90 47'yi arayarak bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.